Günaydın abi. Otomatik pilota bağlıyor.
<laughs> Bağla bakalım. Arkadaşlar yeni gün yeni macera. Herkese rast gelsin. Limandan çıkış yaptık şimdi. Livarda ölen sardalyalarımız olmuş. Mehmet temizlik yapmış. Bugün yemimiz az, hemen sabah suyu biraz balığa bakacağız. Sabah hemen balığa bakıp oradan doğru yem tutmaya. Yapacak bir şey yok. Bakalım sabahleyin hemen otuz kırk balık falan toparlanırsak sabah çok iyi olur. Elimizdeki yemlerle.
Hava soğuk ve sakin.
Hava çok sakin, göl gibi deniz ama felaket bir soğuk var. Böyle bir ayaz olamaz. Çay oldu mu Memo?
E nasıl abi?
Aman çay çökmüş. Poğaçalar da almış. Bir tek balık eksik. Herkese rast gelsin o zaman.
Evet reis.
Arkadaşlar yemimizi tuttuk. Gidiyoruz şimdi balık yerine doğru. İnşallah balık olur. Mehmet de bu arada ben olta balık o da bomba yaptı, ekmek arası yumurta bomba. Meşhur Aspa Mehmet.
Baba aynen.
Öyle yani arkadaşlar gidiyoruz. Rastgele diyelim. Gideceğiz şimdi balığa bakacağız akşama kadar.
Yemler,
Saat altı altı buçuğa kadar. yedide balık arabası gidecek, ona botlara yetişeceğiz olursa inşallah. Öyle durum yani bildiğiniz gibi. Hep aynı. Öyle öyle. Rastgele bakalım.
yemler burada. Yemler hazır. Merhaba reis. <laughs> Evet, balıklarımızın suyunu değiştireceğiz şimdi. Çok güzel bir çupra.
Evet arkadaşlar bugün çalıştık. Allah bereket versin. Sabah niyetimiz zaten kırk elli balık dedik. Bugün harbiden tam elli tane balık tuttuk. Memo nasıl? Allah gönlümüze göre verdi değil mi gene?
Yeter, Allah bereket versin abi.
Herkes hak ettiği kadar yer abi.
Oldu mu?
Biz demek ki bugün bu kadar hak ettik.
Abi şuraya bak bak.
Oo, danalara bak abi, danalar. elli tane balık ama botların otuz beş tanesi garanti yeridir böyle altı yüz yedi yüz gram. Yapacak bir şey yok. Allah bereket versin. Evet arkadaşlar çiçekler hazırlandı. Gürpınar balık haline. Aa bir tane çipra var. İki kilosu var bunun. Memo bugün gene çiprayı kırdı dişini. iki kiloluk tane çipra aldı. Bahtı açık olsun. Gürpınar balık haline bu akşam bunlar satışa hazırlar abi. Herkese rast gelsin. Mutlu musun Memo çiprayı öldürdüğün için?
Tabii ki değişik balıkların hastasıyım.
Rast gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar günaydın. İki tekne üst üste bağladık. Hem kahvaltımızı yiyoruz, böreğimizi yiyoruz. Hem mesaiye başladık. Bugün gene ağır top bir misafirimiz var teknemizde. Ahmet abi yıllar eskitemedi Ahmet abi. Denizler eskitemedi bak. Çek bir Ahmet abimi.
Evet. Ahmet abicim.
Günaydın arkadaşlar.
Tekne arasında.
Günaydın. Herkese cümleten.
Böreğimiz burada Ahmet kardeşimiz var. Emre kardeşimiz var.
Günaydın, merhabalar. Emre'cim günaydın.
Günaydın, günaydın. Yeni gün yeni şans arkadaşlar. Herkese rast gelsin.
Çek çek ayaklar çek.
Daha önce kayıtta.
Evet. Oltaya bugün geldi bir tane ahtapot. Küçük ahtapot ama ahtapot salacağız arkadaşlar. Böyle olmaz. O küçük çünkü. Bir tane olta varmış ağzında.
Hem kurtardık onu da. Allah. Aa,
Ne?
merhaba Çetin abi, günaydın. Günaydın. Çetin abiden çay var. Teşekkür ediyoruz abi ikram için. Barış tarih seni de unutmayacak. <laughs> Ver abi.
Kamera arkası gibisin valla.
Tabii abi ben firarda. Mehmet firarda. <laughs>
Çekiyor mu?
Evet. Reis yine ahtapotu yakaladım mı?
Yine küçük bir ahtapot geldi arkadaşlar, bunu salacağız.
Bak nasıl gidiyor kendi.
Evet. Salalım mı?
Tabii bırak kendi gitsin abi, o gidecek galiba.
He?
Bırak bakalım nasıl gidecek. Hadi bak. Hop. Bana teknenin aldım.
Arkadaşlar geldik bugünün sonuna. Bugün altmış altı tane balığımız var. Balıklarımızı kasaladık. Akşam bunlar Gürpınar balık halinde. Mutlu Ömer'in önünde olacak arkadaşlar. Yeşil altınlar hazır. Mutlu Ömer şov yapar gene bu akşam kesin. Ne hocam? Nasıl yorgunluk?
Görev tamam. Yorgunluk var.
Karanlıkta çıktık, karanlıkta geldik be. Yapacak bir şey yok. Herkese rast gelsin. Evet arkadaşlar, bugün Cemal kardeşimizi getirdik çalıştırmaya. Şuraya Eren kardeşimize çek. Bir el salla kameraya Eren.
Merhaba merhaba.
Evet, Cemal Reis'i de göster. Şimdi çalışsın Cemal azıcık.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Serdar'ın yanına misafir olduk. Balıkları süngerliyoruz.
İstanbul Gürpınar balık haline gidecek onlar, Gürpınar.
İstanbul gidecek olanlar için.
Burada denizden aldığımız çöpler var tabii. Denk gelen çöpler. Cemal son görevi yapıyorsun he.
Aynen öyle.
Son görev pamuk.
Tıkamacalı. Ha?
Böyle tıkamacalı.
Nasıl nasıl?
Tıkamacalı. Son görev. İmam hesabı.
Mesela. Gene Lodos'tan sert bir gün arkadaşlar bugün gene Lodos'tan. Bu sene mübarek havalar. Seviyor bizi be bu sene.
Hep sert olacak. Sakin olursa rahat edemiyor. Biz de rahat edemiyoruz. Yere beden köstek çalışıyoruz. Çift köstek çalışıyoruz bu sefer. Azıcık derinde çalışıyoruz. Karavan atlarsak en azından öbür yem de balık bekliyor. Cemal kardeşim gene bugün misafirimiz oldu. Hafta sonları seviyor gelmesini. Cemal görevini yaptı. Bütün balıkları süngerledi.
Bunu da denizden çıkardık ha. Atmayın denize çöp. Çöp atmayın denize.
Denize çöp atan iki yakası bir araya gelmesin abi. Sigara jiletini bile atmayacaksın yani. Paketin böyle paket jiletini de küçük çekirdek kabuğu bile atmamaya çalışacaksın abi. Biz öyle yapıyoruz. Atanı uyarıyoruz. Elimizin verdiği görebildiğimiz olursa da alıyoruz. Poşettir bilmem nedir falan böyle. Şişedir. Az önce geldi işte Cemal sağ olsun aldı.
Şu anda Serdar'a da balık geldi. Aynı anda Mehmet'e de balık geldi.
Allah bereket.
Serdar bu ara kaçırdı. Yapacak bir şey yok. Hepsini tutarsak denizde hayvan kalmaz. Aa, atladı lan.
Evet Cemo.
Biz kaçırdık abi. Kesti.
Mehmetciğim bir daha buraya atma. Olur mu? Olur mu güzel kardeşim? Bak ben bunları özene özene yapıyorum. Bak burada kova var. Buraya atarsan daha güzel her şey olur. Atma güzel kardeşim.
Meslek hastalığı var. Cemal.
Meslek hastalığı da.
Hep oraya attığımız için ayarlayamıyorum.
Anladım.
Elimin ayarı kaçıyor.
Arkadaşlar ee, geçenki videomuzda arkadaşımızın biri yorum yapmış. Yemi nasıl takıyorsun diye. Bugün değişik sistemle takıyoruz abi yemi. Şöyle abi bak yemin böyle hemen bir kere çizdiriyoruz abi. Böyle yaraladık yemi. Hemen şuradan iğneyi taktık baba. Hemen gaga ortasında şöyle geçirdik. Şöyle. Çeneyi kilitledik. Bunun böyle rahatlığına dikkat ediyoruz abi. Rahat olacak bu böyle. Kasmayacak fazla.
Bu sanatı da kimse öğretmez.
Sırf o arkadaşımın yorumu için, o arkadaş için gösterdim bunu. Daha önceki videolarımızda da var aslında, bunu göstermiştik biz bir gece balık tutarken. Bir iki arkadaş misafirlerimiz vardı yine yanımızda. O zaman göstermiştik. Sabah çıktık denize, hava sert. Bir şeyler de atıştıramadık. Böyle.
Hakkınızı helal edin.
Hakkınızı helal edin valla.
Bugün ben takım atmıyorum.
Evet Cemal bugün...
Serdar ben bugün niye takım atmıyorum?
Çünkü bu merada iki buçuk kiloluklar yok Cemal. Senin balıklardan yok. <laughs> Bugün biraz az yemimiz kaldı. Dün tuttuğumuz yemlerle çalışıyoruz bugün.
Yine az derken iki yüz iki yüz elliye var canım.
Var var o kadar bize akşama yapıyoruz. Küçük balık da çok, yanazlı balık da çok merada. Biz ispar ederiz, isparya denir, ispar ederiz. O hemen yemi bozuyor. Balık biraz bekledi ya. Hemen lüfer balığı bulmazsa yemi, isparayı yiyor yemi. Gözlerini yiyor veya gırtlak altını yiyor. Ondan sonra yem ortadan kurtuluyor zaten. Kafayı dolatmış.
Böyle.
Ha olabilir. Şimdi bu sefer ben kandırdım onu.
Ana lodosa bak, uçacağız.
Tabii baksana misinelere bak ya. Bakalım hangi mesleğimize gelmiş. Bire geldi. Cemal geldi. Hop. Sen de. O ses değil mi?
Çok güzel ses. Al Mehmetciğim.
Ver bana. Nerede o? Hop.
İşte arkadaşlar böyle bir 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 akşama kadar seksen yüz balık yaptık bize yeter.
Arkadaşlar Serdar bir balık daha kandırdı.
Bir bir abi, bir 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 elli milyon elli milyon.
Olsun istavrit.
Aa istavrit. İstavrit gelmiş be.
O da bize olsun.
Bunu salalım ya.
Akşam salmadı, akşam veririz.
Yok be, salalım be.
Hadi sal o zaman.
Böyle çok istavrit yok ya. Büyüsün abi.
Tamam hadi sal.
Aba.
Mehmet kardeşime geldi.
Oğlum bana vallahi İspanya geldi. Ne geldi bilmiyorum, anlayamadım.
Ha, isparyoz bu. Nasıl isparyoz? Lüferden kırma isparyoz.
Evet arkadaşlar asansörde bir bir abi, bir bir. Bir bir abi. Bir bir Cemal, bir bir. Bir bir. Ha babacan geldi be. He? Arkadaşlar hava sert, lodos sert bugün. Tekne yerinde zor duruyor vallahi, böyle bir yandan dümemi kemiklerim sızladı.
Serdar o hani ağacı bir abi vardı ya.
Kim?
Onunla görüşmedim hiç. Çomak işi.
He yok, o geçen geçen çok iyiydi o ya. Allah razı olsun ondan. O gün bize bir ekmek verdi.
Taşların içinde bir balık var orada da atamıyoruz dedi. E baktık biz de giremiyoruz. O gün Cemal sen de vardın değil mi şanslı? Evet, geçenki videomuzda.
Ne balık ne balık işte, ben bu yüzden bugün takım atmıyorum.
Evet.
Burada alışmışım yine ikişer buçuk kilolara.
Ama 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 Lodos arkadaşlar. Poyraz havada bir daha ağacı arkadaş hep şey yaptık, söyledik. Görürsen aman dayı dedik, bir daha haber ver. O da <laughs> sağ olsun yaptı güzelliğini bize.
Alttaki yine herhalde. Evet. Ayna yaptı. Para yapıyorsa al içeri. Lambert içeri.
Evet. Para yapar mı Cemal?
Allah göreceğiz işte yarın, yarın sabah.
Abi yapıyor mu sen? Yapıyorsa atacak bu, yapmasa denize atayım.
Atma atma denize canım. Emek et, yapma.
Abi para yapar mı?
Yapar canım.
O zaman içeri abi.
Al al.
O zaman içeri baba.
Serdar yine bir balık daha kıvırdı.
Abi başka balık zannedersem ya.
Başka balık olsun. Akşam akşam eşimize dostumuza hediye ederiz.
Ya lüfer yanından geçti. Yanından geçmiş olabilir ve ters bir durum var ya.
Yanından da geçse de geçmese de ben bunu gönlümden eşime dostuma hediye etmek yeter.
Ters bir durum var abi ortada.
Ters bir durum varsa yapacak bir şey yok. Balık geliyor zaten.
Bir görelim bakalım. Evet, yanından geçmiş abi.
Yandan geçmiş. Olsun. Yandan geçsin bize bizim olsun.
Yapar mı para?
Yapar at. Ağzından çıkanı görmek isterseniz bu da ağzından çıktı.
Yemlerin hep taneli taneli olanları seçtik arkadaşlar sabahtan beri. Kaldı artık böyle küçük yemler. Onlara da temelli ufak balıklar nasıl musallat oluyor biliyor musun? Arkadaşlar ben bu tekneyi yaptıralı bu sene e, Temmuz ayında altı yıl olacak. Bu benim öbür teknemden kalan kastam. Benim uğurlu lüfer zaman hep lüfer işte kullandığım kastam. Bu kasnak hiç abartısız söylüyorum en az on dört sene falan vardır garanti. Eski kasnaklar zaten belli bilen tanıyan arkadaşlar anlar. Öyle totemlerimiz var. Evet arkadaşlar geldik bugünün sonuna. Allah bereket versin, çalıştık, ekmeğimizi aldık. Gene öyle ince yollu bir hemen lüfercilik yaptık bugün. Tahmin öyle yüz yüz elli balık tutmuşuzdur. Bereket versin. Bugün yani misafirimiz Cemal vardı teknede. Her cumartesi günü bizi hiç pas geçmez. İşi yoksa da gelir. Şimdi balıklarımızı çıkartacağız. Sonra kas alacağız. Sonra İstanbul Balık Haline, Gürpınar Balık Haline göndereceğiz baba. Canlı yayında şu anda. Öyle. Başla sen Memo çek çıkartmaya. Kanalımıza abone olun. Takip etmeye devam edin. Hadi yazın bakalım bir tahmin arkadaşlar. Vallahi billahi ben bilmiyorum. Kimse bilmiyor kayıtta. Cemal sen
yüz seksen civarı falan.
kaç?
yüz seksen.
Memo hemen saymadan sen de bir tahmin yap baba. Hemen çabuk.
yüz, e, iki yüz beş var.
O da yüz seksen.
Kaç?
iki yüz beş.
iki yüz beş dedi. Cemal. Şey Memo.
Evet.
Memo sayıyı karıştırdım hemen. <laughs> Karıştı mı?
Karışır bana matematik uzmanı o.
Haydi Memo.
Tamamdır. Tamam mı?